Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ve huvel aliyyül azim zülcelali sübhanallah.
Dam başında biz evlerin çatılarında kılıyoruz. Yarın bayram namazı gelecek. Ne bileyim cuma namazlarında felaket bir sıkıntı. Yani ibadetin edileceği yerler e, namazın şartlarında belirtilmiştir ama buna uygun hiçbir yeri yok. Allah kabul etsin kılınan namazları.
Amin.
Sürekli yazın olmasını istiyor Ramazan'ın. Yazın hiç olmazsa çatıda üşümüyoruz. Yarın kış geldiğini düşün. Çatıda namaz kılacaksın. Yani o soğukta çatıda kim gelir, kim kılar?
Terasta kılıyoruz, imama üstün terasta kılıyoruz. Düşme tehlikesi mevcut. Merdivenlerden inip çıkmak bizim için, yaşlılar için büyük bir problem.
Eskiden çocuğum teravihlere giderdik. elli kişi, altmış kişi, bütün bayanlar. Ama şimdi camimiz olmadığı için, namaz kılacak yerimiz olmadığı için gidemiyoruz. Bizim bir an evvel camimizi kavuşmamızı istiyoruz.
Çocuklarımıza e, namaza şeyi gönderecek oluyoruz. Onu da göndermiyoruz. Damladı kılındığı için hiçbir şey yapamıyoruz.